5 milyara bir araba alıyorduk. Şu arkamdaki arabadan 5 milyar, 4 milyar bir tane. Bir tane resimler vermişim yani. Servis çekerken Magirus'umla arabam etiketti. O zaman ben hemen hemen sabaha kadar ben arabamı beklerdim balkonda. İbrahim Tatlıses'in de Merinos halı reklamı vardı o zaman. O zaman yolluk kestirdiğimiz de doğrudur yani Merinos'tan. İki arkadaş gezerdik E5'te. Eski Topkapı peronları falan yeni yapılmıştı, kapalı garajı. Oraya girerdik. Müziğin sesini açardık. Ne bileyim o şirin evler yan yola girerdik. E5'te gezerdik. Ambarlı sahil falan. Şimdikiler şanslı diyeyim ben. CD atlama derdi yok, hoplama derdi yok. Bluetooth'tan bağlanıyor, oradan bağlanıyor. Kolaydı. Eğer çukurdan geçtiğinde CD takılıyordu mesela. Tam böyle konsantre oluyorsun, müziğe vermişsin kendini. Bir çukurdan geçtin. Olay bitti. Eskilere gidersek zaten belli yani. Telefonlar yoktu. Sosyal medya falan yoktu. Dediğim gibi mal bulmak sıkıntıydı. Zor işlerdi. Şimdi internet var. Herkes hemen zınk zınk bakıyor. İstediği parçayı, parası varsa istediğini alabiliyor. Kimisi diyor işte benim hayallerim var. Ben hayalimi işte gerçekleştireceğim. Ben işte hedeflerim var. İşte kendine hedef koymuş veya hayallerim var diyor. Mesela ben anlık yaşarım. Mesela bende ne hayal vardır ne de hedef vardır. Ben önümdeki maçlara bakarım. Varsa var. O günkü benim kısmetimde varsa alırım. Yoksa almam. O yüzden de hiç hayale falan hedefe inanmıyorum. Ya mühim olan şimdi ya dediğim gibi araba alıp en kralını arabayı alsan olur. En pahalı paran olabilir. Belki tamam zengin olabilir. Durumun iyi olabilir. İstediğin arabayı alabilirsin. Ama bu arabaları öyle dışarıda bırakmaya gelmez. Şimdi mühim olan almak değil. Mühim olan arabayı gözün gibi çocuğun gibi bakmak yani. Biz şimdi bu kadar arabamız var. Ya şimdi ben buraya kira veriyorum. Sırf bunları iyi gününde çıkarmak için yağmurda, çamurda, kapının önünde, orada burada yani tutamam ki ben bu arabaları. Yani mühim olan almak değil, mühim olan arabaya bakmak, sahip çıkmak. Üstü açıldığında çocuk gibi lambayı yakarsın, çocuğun üstü açılmış, üstünü örtmek gibi bir şey. Yani bu duygu anlatılmaz, yaşanır. Öncelikle hepinizin ayağına sağlık. Hoş geldiniz garajıma. Gurur verdiniz bana da. Ben Tuncay Konyalı. Şu an Tekirdağ'dayım. Esenyurt'tan işte geldik. Yıllardır bu sevdaya gönül verdik. Vallahi 30-35 senedir piyasadayız. Bu işi yapıyoruz. Yani millet şimdi 3-5 gün yapıyor. Biz öyle değiliz yani. Kopamıyoruz bu işten.
Hani hastalık böyle bir şey yani. Vallahi Bulgaristan arabasıydı o 100, 124'e benzerler. Jiguli'den başladık 15-16 yaşında. O zaman Esenyurt'ta tabii jandarma var, öyle çevirme yok, tarlalarda gezerdik. Ondan sonra beyaz yeni kasa Şahin, Tipo'ydu bilmem ne. Çok araba değiştirdik. İşte askerden geldim. Magirus'a döndük. Servis işine girdik. Magirus'u sattık. Sonra Magirus'u tekrar geri aldık. İşte onu da gene yeni sattık yani. 25-25 senedir Magirus kapımızdaydı hala. Yani kolay kolay vazgeçemiyoruz yani bu işlerden. Seviyoruz. Vallahi askere gitmeden önce vardı zaten o zamanlarda, ne bileyim Bridgestone'lar vardı, CMS 40'lar vardı o zaman. Bir Şahin aldık işte, öyle başladı. O zaman perdeler çıkmıştı, serigraflı camlar falan vardı. Öyle işte başladık. Askerden geldi, bu sefer iş etikete döndü. Hani minibüsçü arkadaşlarımız vardı Esenyurt'ta olsun. İşte SS kapaktı, o bendi. Zamanında yani herkes bilir yani 1 milyar zamanında da vardı. O zaman 4 tane takım kapak zor bulunuyordu, takılmıyordu zaten. 2 tane başka, 2 tane başka diye takılıyordu. Sonra 1000 lira olduğu zamanlarda 1000 lira verdik, SS aldık. Öyle bir daha hiç bu şeyden kopamadık. Sonra biraz ticarete, biraz kullandık, biraz değiştirdik. Güzel arkadaşlarımız oldu, buluşmalar falan, güzel diyaloglarımız oldu, güzel kardeşlerimiz oldu. Yani ne bileyim, yani seviyoruz ya bu işi. Yani vazgeçemiyoruz. Şimdi ben bakıyorum öyle bir araba yapıp öyle kısa bir reklam yapıyorlar. Ondan sonra o kadar emek veriyorlar. Bir bakıyorsun ki bir daha kimse tanımıyor. Biz vallahi 30-40 seneden beri bu işten vazgeçemiyoruz. Yani millet mi seviyor, biz mi aşığız, biz mi hastayız bilmiyorum da yani biz rahatsızız o zaman. Bu sevda farklı bir şey. Benim psikolojim yani çok, yani tanıyanlar bilir. Yani iyi değilim ama sırf yani bu araba aksesuar sevdası olduğu için hani beni ayakta tutan, motive olmamı sağlayan tek şeydir benim. 131'imiz işte Magirus'umuz. Yani elimizden geldiği kadar sahip de çıkmaya çalışıyoruz. Ya yeri buldu mu, bir kardeşimiz istedi mi satabiliyoruz. Çok da şey önemli değil yani. Ama genel olarak seviyoruz yani bu işi. T-stop'umuzu buradan Tekirdağ'dan bir Selçuk kardeşimizden aldık. 1978 model T-stop'tur. O emek verdi, toplattı. Biz hemen hemen hazırı gibi aldık. Yani birkaç şey oynadık arabayla. Garajda duruyor işte gördüğünüz gibi sahip çıkmaya çalışıyoruz. Hafta sonları arada bir güzel havalarda çıkartıyoruz. Geziyoruz. Yani güzel arabamız. Magirus'umuz zaten ilk sahibinden değişensiz bir araba. Onu da buradan samanlıktan aldık. Fazla şey yapılmamış. İlk sahibinden değişensiz bir araba o da. Bu zaten arkadaşımızın arabası.
Yani Magirus da var, Şahincilik de var, T-stopçuluk da var. Yani gerçekten bir etiketçiye arabasının ne olduğu önemli değil. Yani o hastalık varsa at arabasına da yapar. Lada'ya da yaptık, 124'e de yaptık. Elimizden çok araba geçti. Dediğim gibi yıllardır bu işlerle uğraşıyoruz. Dediğim gibi millet bir araba değiştiriyor. Biz belki, ben bilmiyorum arabaların sayısını değiştirdiğim, aldığım etiket. Yani tanıyanlar bilir, çok araba değiştirdim yani. Haddinden fazla aldım, gezdim, hakkını verene sattım. Bu işlerle de biraz bereket versin, ekmeğimizi de kazanmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi güzel dostlarımız, güzel kardeşlerimiz var. Tekirdağ'a geldikleri zaman gerçekten abi işte biz senin sayende, işte biz o zaman ufaktık, işte senin arabanı görüp diyenler de olurdu. Şimdi onlara bir şey verdiysek o zaman, el verdiysek yani bizden görüp başarılı işler yapıyorlar. Geldikleri zaman da arıyorlar zaten. Mesela geçen buluşmada olduğu gibi Magirus buluşması geldiler yani grup olarak. Gurur duyuyorum. Başarılı işler de yapıyorlar. Güzel. Hani malzeme fiyatları malum pahalı olsa da bile yani şimdi araba mı para yapıyor, malzeme mi para yapıyor, yani işin içinden çıkamıyor. Açıkçası araba para yapmıyor. Artık aksesuar para yapıyor. Aksesuar olmadı mı araba da olmuyor. Zor işler gibi bir şey yani. Eskiden malzeme yoktu. Dediğim gibi Magirus'un zamanında ilk çıktığı zaman işte iki tane arkalarda grezler, önlerde Mustang kapağımız vardı. Önde 550'nin üstünde 181 kapak takardık mesela. O zaman malzeme bulunmuyordu. Otoparkta duruyor. Otoparktan kapakları çalmışlardı. Onun için ağladığımı bilirim yani. Çünkü yoktu yani o zamanlarda. Şimdi var işte, malzeme fiyatları da hiç de uyguna düşmüyor. Hep pahalılaşıyor günden güne. Yıllar önce de servis çekiyordum. Sırf yani şirkete kızdım diye, yani o zamanlarda da bilirler. Millet servis çekmeye araba bulamazdı. O zaman hatlı minibüslerde 5,5 kasalar çalışırdı. Ben de masalı, ben özel otoparka para veriyordum. Sadece 2-3 günde bir çıkartıp o Magirus'umla geziyordum. Bilenler bilir, bilmeyenler yani şey yapar. Yani millet hatta çalıştırmaya, servis çekmeye araba bulamadığı zamanlarda ben hususi Magirus'u kullanıyordum yani. İbrahim Tatlıses'in de Merinos halı reklamı vardı o zaman.
Merinos'tur halısı, Merinos.
O zaman yolluk kestirdiğimiz de doğrudur yani Merinos'tan. İki arkadaş gezerdik E5'te. Eski Topkapı peronları falan yeni yapılmıştı, kapalı garajı. Oraya girerdik. Müziğin sesini açardık. Ne bileyim o şirin evler yan yola girerdik. E5'te gezerdik. Ambarlı sahil falan. Hani güzel günlerimiz, gençliğimiz güzel geçti yani o arabayla. O yüzden daha yeni ayrılmak zorunda kaldım. Malum bu araba toplama işleri, ne bileyim çok paralar yani. Yani anladım, daha iyisini bulunca O sevdamdan vazgeçtim yani. 30-35 sene önceki arabamdan daha yeni vazgeçtim. Böyle de durum işte ama işte elimizdekine sahip çıkmaya çalışıyoruz gene. Vallahi dediğim gibi şimdi Tstop var. Tstop kullanan Magirus kullanmaz. Magirus kullanan Tstop kullanmaz. Bizde Anadolu var, 124'çülük var. Yani Magirusçuluk var. Yani böyle düşün. Aksuarcılık var. Aksuarın yanında Pioneer'cılık var. Yani hepsine bir bağlantı gibi gidiyor. Millet bir şeyde uğraşıyor ama ben elimden geldiğinde bütün kulvarlarda ilerlemeye çalışıyorum yani. Plak çalarlarımız olsun. Hani onlar da Pioneer, Kenwood. Yani bu şey sistemi, araç sistemi olsun. Zaten videolarda arkadaşlar da görür. Yani benimki farklı bir senaryoya girmiş. Yani 131'de Magirus'tu, ev sistemiydi, plak çalardı, CD çalardı. Eski serilerimizi gene 85'ler, 75 V1'ler falan. 10 tane teyp yani. Hani farklı ya. Gittikçe gidiyor yani bizim hastalığımız. Yani öyle diyeyim. Yani millet diyor biz hastayız, gönül verdik. Biz rahatsızız yani direkt. Zaten standlarımız belli. Yani 10 tane teyp, 75 yani kurduğumuz sistemler belli yani. Yani çoğu hemen hemen hepsi para yapan cihazlar. İşte telli kapaklarımız var. Amerikan kapaklar dediğimiz. Şu an elimde yani öyle pek malzeme yok. Yani alıp satmak için işte gördüğünüz gibi ufak tefek yani malzemeler var orada. Ama öyle dizmiyoruz. Geldiği gibi hemen internete atıyoruz, çekiyoruz. Öyle vitrinimiz falan yok yani. İnternetten kardeşlerimize hitap etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Eskilere gidersek zaten belli yani telefonlar yoktu. Sosyal medya falan yoktu. Dediğim gibi mal bulmak sıkıntıydı. Zor işlerdi. Şimdi internet var. Herkes hemen zınk zınk bakıyor. İstediği parçayı, parası varsa istediğini alabiliyor. Milletin paylaştığını görebiliyor, arabasını görebiliyor. Ne bileyim insanları daha çok ortamları tanıyabiliyor. Sen iyi olduğun zaman herkes de seni tanıyor yani biliyor. Dediğim gibi şimdi internet ortamı çok iyi bir şey. Elinizin altında malzeme yönünden rahatlıkla bulunabiliyor. Allah'a şükür yani benim almak isteyip de alamadığım bir şey olmadı. Ben mesela Tekirdağ'a geldiğim zaman şöyle bir anımı anlatabilirim. Tekirdağ'a yeni taşındım işte. 10-11 sene falan oluyor. Buradan bir tane minibüs kiraladım. O zamanlarda da mesela 5 milyara ben arabayı satın aldım. Plakayı da kiraladım. 5 milyar da bir tane Magirus'tu. Ben 4 milyara bir tane atlı resimler vermiş adam. Yani gene onlar iyi para yapıyor. Kurtlular işte, Finolular. O zamanlarda diyorlar Maun Armutlar, 187'ler. Yani çok elimden geçmiştir. Karabeyler olsun. 5 milyara bir araba alıyorduk. Şu arkamdaki arabadan. 5 milyar, 4 milyar bir tane. Bir tane resimler vermişim yani. Servis çekerken Magirus'umla arabam etiketti. O zaman ben hemen hemen sabaha kadar ben arabamı beklerdim balkonda. Sabaha kadar çok da bekledim yani. Uykusuz çok gecelerimiz oldu yani arabayı balkonda bekleyip de kalkıp servise gidip sonra gelip gündüz yatıp akşam gene servisimize gidip olmuştur yani.
Vallahi bizim bir Yunus abimiz var. Almanya'ya tırcılık yapıyor şu an. Onun hediyesi bana. Daha o zamanlarda dükkanı açtığım zaman onun hediyesidir o bastonda. Yani dediğim gibi bastonumuz da böyle komple full armalıdır. Yunus abimizin hediyesi. Almanya'da tırcılık yapıyor. Bu işleri de seviyor zaten. Sağ olsun. Yarın yaşlandığımız zaman bastonumuz da hazır. Kimisi diyor işte benim hayallerim var. Ben hayalimi işte gerçekleştireceğim. Ben işte hedeflerim var. İşte kendine hedef koymuş veya hayallerim var diyor. Mesela ben anlık yaşarım. Mesela bende ne hayal vardır ne de hedef vardır. Ben önümdeki maçlara bakarım. Varsa var. O günkü benim kısmetimde varsa alırım. Yoksa almam. O yüzden de hiç hayale falan hedefe inanmıyorum. Hani o gün cebimde varsa Allah nasip ettiyse alıyorum yani. Hiç öyle de gözümde yok yani. Bilmiyorum artık bu yıllardan beri çok hani her şey elimden hani bu etiket malzemesi olarak yani kaliteli arabalar basımında söylemiyorum. O da tabii ki ayaz bir yana çocuğumuz gibi bakıyoruz bunlara da. Ayrı bir şey yani. Atma kasaları vardı. Yani normal 2000 modeller, 98 modeller, 95 modeller alamıyordum. Bizim mesela o beyazdı o zaman. Sonra bir sattım ben onu. 3-5 ay sonra belki bir sene geçmedi. Tekrardan satılıkmış. Geri aldım arabamı. Siyah boyanmıştı. O Magirus'uma mesela o zamanlarda şey vardı. CD çalarlar yeni çıktı. Ya bilirler eskiler. Her çukurdan geçtiğinde atlama atlama yapardı mesela. Ondan sonra o 4X'in şeyleri çıkmıştı. Teybi vardı mesela görüntü özellikli. Şovun görüntüsü vardı. Konsolda mesela görüntü vardı. Sonra cam güneşlik tarzı çıktı. İki tane taktık. O zaman 30 santim bas koyduk. İşte baslar önünde zayıf geliyordu, vurmuyordu. Onları çıkardık. JBL dekadelerden koyduk. İşte o zaman Edison amfi, Harvard amfiler vardı. 3 tane amfi vardı. Sonra <clears throat> 30 santim bası koyuyorduk. Bakıyordum bir iki ay sonra 38 çıkmış. Arka bagaja sığmıyor. Ondan sonra alevli alevli kuşakları var falan filan öyle. Öyle o zaman da şeyciler yoktu hep yani sonradan gördük. Bir de biz Esenyurt'ta oturuyorduk. Hele internette yoktu işte. Oraya en geç o Esenyurt köydü o zaman. Esenyurt'ta daha hep geç gelirdi. Ondan sonra nasıl koyacağız? Bas kabin sığmıyor mesela Magirus'un arka beşlisine. Gittim bizim ustaya, aldım kabini tabii. Olmuyor. Gittim hemen kestirdik burada. 5-10 santim kısa geliyordu. Arka beşliği komple havaya kaldırdık ki sırf o kabini sığdırmak için o bagajı. Şimdikiler şanslı diyeyim ben. CD'ye atlama derdi yok, hoplama derdi yok. Bluetooth'tan bağlanıyor, oradan bağlanıyor. Kolaydı. Eğer çukurdan geçtiğinde CD takılıyordu mesela. Tam böyle konsantre oluyorsun, müziğe vermişsin kendini. Bir çukurdan geçtin.
Olay bitti. Yani bunları da yaşadık yani. İnsanlar diyor bazı paralara daha ucuz arabalar var. 100 liralık, 150 liralık arabalar var. İşte öyle konuşuyorlar. Yani bir sanayiye girdiğin zaman çıkamıyorsun. Al siyah toplattık. Bir sene, bir buçuk senede zor toplattık. Yani boyayı hallettiriyorsun, döşemeye takılıyor. Döşemeyi hallettiriyorsun, şeyde takılıyor. İlla bir yerde yani bir aksilik oluyor. Yani kolay araba toplanmıyor. Şimdi adam arabasını yazmış, atıyorum 300 lira, 500 lira. Oo çok. 100 lira, 200 liraya var. 100 lira, 200 liraya da araba var. Yani şimdi bazı arabalarla bazı arabalara insanlar hala ayak uyduramadı. Ya 100 liralık araba var. Yani 300 liralık araba var. Her şey de bu böyledir. Ucuz etin yanisi o kadar olur yani. Kolay olmuyor artık araba toplamak falan, yani parça fiyatları olsun. Çok paralar. Hazır araba almak şu an daha mantıklı. Eray kardeşimiz var işte Çorlu'dan. Şimdi o da diyor abi 3 kere motor indirdik. İşte 3 kere de diferansiyel indirdik. İşte bir şanzımanı indirdik. Ben de ona dedim ki kardeşim yani şimdi sen şimdi arabaya günde 3 tane video atıyorsun. Millete özendiriyorsun. Ondan sonra nazar değiyor. Bak biz atıyoruz mu yani her gün? Bayramdan bayrama bir video paylaşıyoruz. Eray'a da selamlar olsun. Güzel kardeşimiz o da. Ya ben buraya şu an 10 milyar kira veriyorum. Yani sırf yani bu arabalarımı sokmak için, şu malzemelerimi koymak için buraya ayrıyetten yani bir bütçe ayırmışım yani. Bilmiyorum yani bizdeki hastalık farklı ya. Ya şimdi burayı tutmasam ben yani bu arabaları bir yerde tutamam yani. Mecbur acil satmak zorunda kalırım yani. O yüzden ben hayretten buraya kira parası veriyorum yani. Ya mühim olan şimdi ya dediğim gibi araba alıp en kralını arabayı alsan olur. En pahalı paran olabilir. Belki tamam zengin olabilir, durumun iyi olabilir. İstediğin arabayı alabilirsin. Ama bu arabaları öyle dışarıda bırakmaya gelmez. Yani şimdi mühim olan almak değil. Mühim olan arabayı gözün gibi, çocuğun gibi bakmak yani. Biz şimdi bu kadar yani arabamız var. Ya şimdi ben buraya kira veriyorum. Yani sırf bunları iyi gününde çıkarmak için yağmurda, çamurda, kapının önünde, orada burada yani tutamam ki ben bu arabaları. Yani mühim olan almak değil, mühim olan arabaya bakmak, sahip çıkmak. Üstü açıldığında çocuk gibi lambayı yakarsın, çocuğun üstü açılmış, üstünü örtmek gibi bir şey. Yani bu duygu anlatılmaz, yaşanır. Bir tane Ayaz'ım var işte erkek olarak. Zaten hepsi onun. Yani baba satma, baba kalsın. Bazı şeyleri ayırıyoruz. Ona saklıyoruz. Yani kısmetse o da yaparsa bu işi bizi gururlandırır. Yani Konyalı yani. Bu zamana kadar bu camiada, şu ortamda, bu hani sanal ortamda yani internet çıktığından beri diyeyim sana, Konyalı diye bir şey var. Konyalı ismini öyle almakta kimseye yan battı, çamura battı, yok yan sanayi oldu, orijinal aldık, yan sanayi çıktı, yok kargoda camı çatlak çıktı. Daha bu zamana kadar hiç kendimize laf söyletmedik. Gerekirse malımızı geri aldık. Malımızın hep arkasında durduk. Hiçbir zamana kadar da bu camiada Kimseyi hani üzdüysem eğer bilmeden yani bir şey yaptıysam yani arkadaşlardan da özür dilerim. Hani bizim niyetimiz, bizde zaten yani bilirler beni. Ben de öyle kıskançlık, fesatlık yoktur. Biz herkesin arabasına, malına maşallah diyen bir adamız. Anlatmak istediğim şu aslında, yani milletin yani malında milletle rekabet yapmak değil de yani güzel ortamlar kurup beraber olmak bence daha güzel. Bu işin sonu yok. En kralını taksan olur. Yani millet biliyor ya bunu atıyorum 85 takarsın, 85'i çıkartırsın veya 81'den örnek vereyim ya daha düne kadar 181 vardı. O hoşuna gitmez, 187 takarsın. 187'yi çıkartırsın, daha üstü çıkmıştır, onu takarsın. Yani bu bitmez. Kapışma işi bitmez. Ama benim tavsiyem yani tecrübeme dayanarak konuşayım. Ya kimse fesat olmasın, kimseyle kimsenin işi olmasın. Birlik, beraberlik, güzel insanlar var. Yani bu işi abi, kardeş, saygı çerçevesinde bir araya toplanabiliyorsan ne mutlu bana. En güzel örnek budur yani. Herkes arabasına bakıyor. Yani benim çok hoşuma gidiyor. Yani dediğim gibi ben bir buluşmaya gittiğim zaman herkesin arabasına maşallah deriz. Onun arabasına bineriz, onunla fotoğraf çektiririz. Güzel olmuş deriz. Hiç yani kimseyi küçük görmeyiz. Yani kardeşlerimden de beklediğim hiç şeye gerek yok yani. Onun arabası şöyleymiş, bununki böyleymiş. Gerek yok. Onun bütçesi bu kadardır. O kadar yapmıştır. Kalp kırmaya gerek yok. Onu küstürmeye gerek yok. Çok bırakan arkadaşlarımız var böyle kırılıp da. Yani değmez. Yarın öbür gün işte dediğim gibi ben gerçi satıyorum. Daha ileri de gelir. Yani bu işten ekmeğimizi kazanıyoruz. Yarın kalırsa baba der bu biraz daha işte ehliyet alacağız. Arada bir idman yaptırıyoruz ona araba ile ilgili. Baba bu araba kalsın, bunu saklayalım veya şu kalsın. Yani sıkıntı yok. Yarın öbür gün de alırız. İlk önce durumumuz, ondan sonra kral alırız zaten. Biliyor. Yani şimdi diyorlar ya biz etikete gerçekten diyorum biz Altay Sanayi'de otobüs topladık. Tekirdağ'dan belki de arsa alıyordum o paralara. Koskoca 23'ler tesisat yaptık. Yani sene 2001, 2002'lerde, 2000'lerde yani vallahi Tekirdağ'dan arsa alıyordum, yalan yok yani. Dediğim gibi yani yalan konuşmuş gibi olurum. Ya bu işe belki bak cadde üzerinde evlerimiz vardı. Buraya geldik yani bitmiş gibi görünüyoruz. Hala da bu işi yapıyoruz. Yani diyebilirim ki ben hayatımı verdim bu işe. Etiketçi olarak yani. Eskiden de etiketçi değildi. Bu işler façacıydı. Eskiden o kardeşlerimizin kurduğu ilk siteler vardı. Ölümüne etiket. Orada otobüsün videoları falan vardı. İlk buluşmalar o zaman kardeşlerimiz orada şey yapıyordu. Bu işe merak saranlar. Dediğim gibi yani böyle güzel iş ama kimse kimsenin malında gözü kalmasın. Kimse kimseyle kapışmasın. Herkes dost olarak abi kardeş olsa bence sistem daha iyi olur. Yani Küçük görmekle bir şey olmaz. Yarın sende olmaz. O adam krallığını yapar. Yani çok gördüğümüz şeyler bunlar. Hani diyorlar ya bir sivilce yeter. Gerek yok yani bence. Tanıyanlar bilir yani beni. Hani beni yani camiada bilhassa mal sattığım için değil, dürüstlüğüm için, fesat biri olmadığım için, yanlış yapmadığım için yani çoğunlukla beni böyle severler yani. Ayaz, bu malzemeleri nasıl?
Daha öğreneceğiz, yapacağız bir şeyler abi.
Yarın biz olmazsak sahip çıkabilecek mi bu kadar malzemeye?
Çıkarım abi, çıkarım. Sahip çıkmaya çalışırım yani.
İnşallah oğlum. Başarılar diliyorum.
<clears throat> Biz de babamın neslini sürdüreceğiz yani.
Dediğim gibi kimseye işte dediğim gibi aynen ben hani sana tavsiyelerde bulunuyorum. Gerek yok. Kimseye fesatlık yok, yanlış yok, üçkağıtçılık yok.
Saygılı, sevgili.
Aynen. Abi kardeş olacaksın. En önemlisi zaten bu devirde şu an kimse kimseyi saymıyor da hani bir araba alıp da yükseklerden uçanlar da çok. Bize yakışmaz diyorum ben. Biz Konyalıyız. Yani biz farklıyız. Biz yani kimsenin görmediğini görmüşük, yaşamışık. Ayaz bilir, ben şimdi gene muhabbet gene aklıma geldi. Bir gün Instagram'dan bana bir çocuk yazıyor. Dedi abi dedi ya senin dedi profiline girdim dedi. Ya bir sürü araba var abi, otobüsler falan falan. Dedi nereden buldun abi bunları hep falan. Dedim kardeşim ben başkasının arabasını paylaşmadım ki. Bunların dedim hepsi ben kendim yaptım. Emek verdim, topladım bunları. Bunların dedim hepsi bir zamanlar benim elimden geçen arabalar. Vallahi abi dedi maşallah ya. Sen dedi büyük etiketçiymişsin abi dedi ya. Yani anlayanlar da yazıyor. Böyle güzel yorum yapanlar da oluyor yani. Dediğim gibi Ayaz yetiştireceğiz. Dediğim gibi araba biliyor. Sıkıntı yok dediğimiz gibi ilk önce can sonra canan. Sahip çıkabildiğimiz kadar ama dediğim gibi bir güzel kardeşimiz gelir, anlaşırız. Onu da satarız, bunu da satarız, fark etmez. Başka kardeşimizin arabasını alırız, kafamızı o yatar. Hani dediğim gibi severek yaptığımız hani bir iş. Dediğim gibi ayağınıza sağlık. Bu çekimi yani garajıma davetimi kırmayıp da geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benimle bu anı yaşadığınız için teşekkür ediyorum.